Adın ne?
Heisenberg.
Heisenberg. Güzel. Otur bakalım Heisenberg.
Burada uzun süre kalmayı planlamıyorum.
Öyle mi? <laughs> Pekala. Öyle olsun. Görüşme isteyen sensin. Konuşmaya başla, benden ne istediğini söyle hadi.
50.000 dolar istiyorum.
<laughs> Tanrım, 50.000 mi? Neye karşılık peki?
35.000 çaldığın mete karşılık, 15.000 de ortağıma yaşattığın acılar için.
Ortağın. <laughs> Ha evet. Hatırlıyorum o sürtüğü. Sen babası olmalısın. Bakayım doğru mu anladım? <laughs> Senin uyuşturucunu çaldım. O gerizekalı sürtüğü güzelce patakladım. Ve sen buraya gelip bana yine met getirdin. <laughs> Daha yani bir plan dostum.
Dahi yani.
Yanlış anladığın bir nokta var. Bu met filan değil.
Ne oluyor? Ne oluyor? Tanrım!
Manyak mısın sen?
Ne oluyor?
Öğrenmek ister misin?
Hey!
Hayır Ganzo, hayır, hayır. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Tanrım!
<clears throat> Çok cesursun. Hakkını vermeliyim. Tamam, tamam. Paranı vereceğim. Ah.
Ortağının bana getirdiği o kristal sokaktaki 10 dolarlık homodan daha çabuk satıldı. Peki bana haftaya yarım kilo daha getirebilir misin?
Parayı peşin alırım.
Tamam. Peşin para alacaksın. Bazen servetini korumak için çalman gerekir. Birbirimizi anladığımız sürece sorun yok.
Yarım kilo işimi görmez. En az 1 kilo almalısın.
<laughs> Pekala. Hey! O elindeki ne?
Sıkıştırılmış civa.